Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben de size bugün bir şarkı söyleyeceğim. Yeni şarkımdan bir tanesini söyleyeceğim. Onu da geçenlerde ezberledim. Hakan Taşıyan'dan size güzel bir şarkı söyleyeceğim. İyisiniz inşallah. Ben de çok iyiyim. Ne yapalım? Sıcaklar bizi zaten bunaltıyor. Her zamanki gibi güneşli hava olsun. Buna da katlanıyoruz.
Şimdi ezan okuyayım istersen çok az ara ver.
Gel de sustur bu gönlü, yine feryat ediyor. Sen olmayınca inan bu hayat çekilmiyor. Gel de sustur bu gönlü, yine feryat ediyor. Sen olmayınca inan bu hayat çekilmiyor. Sen de vefasız çıktın, çabuk unuttun beni. Bekletme artık yeter, ağlayan bu kalbimi. Sen de vefasız çıktın, çabuk unuttun beni.
İç, suyu çok için.
Bekletme artık yeter, ağlayan bu kalbimi.
Öyle söylüyorlar. Hem su gençleştirirmiş, hem de içeriği silermiş.
Felek bana kastetmiş, bırakmıyor peşimi. Yıllardır hep ağlattı, güldürmedi yüzümü. Felek bana kastetmiş, bırakmıyor peşimi. Yıllardır hep ağlattı, güldürmedi yüzümü. Sen de vefasız çıktın, çabuk unuttun beni. Bekletme artık yeter, ağlayan bu kalbimi. Sen de vefasız çıktın, çabuk unuttun beni. Bekletme artık yeter, ağlayan bu kalbimi. İnşallah şarkımı beğendiniz, mutlu oldunuz. Ben bu şarkıyı söylerken çok mutlu oluyorum, çok seviyorum.
Al, ötekiler çok güzeldi, dertliler.
Sevdiğin seni terk etse, bırakıp ellere gitse, artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin? Artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin? Gözlerim dolup taşsa da, gül bendim zararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? Bir yar sevdim, yar olmadı. Bir gün arayıp sormadı. Artık umudum kalmadı. Sen olsan içmez misin? Artık umudum kalmadı. Sen olsan içmez misin? Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? Benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? İnşallah beğendiniz şarkımı. Ben bunları söylerken mutlu oluyorum. Çok güzel şarkılar. Onu da yani önceden ezberledim. Bunları dinliyorum. Ondan sonra aklıma koyuyorum, ezberliyorum. Size de söylüyorum. İnşallah beğendiniz. Allah razı olsun izlediğiniz için, bizim kanalımızda kaldığınız için. Yine kanalımızda kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.
Günaydınlar efendim. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz. Çok şükür. Anacığımla beraber bu akşam burada kaldım.
Birazdan eve gideceğim. Allah izin verirse evde de işlerim var. Dediğim gibi bakalım kısmet olursa bir aşure yapasım var. Bir aksilik olmazsa onları haşlayacağım işte. Fasulye şu an, nohut falan, buğday. Ondan sonracığıma da bakalım ablama gideceğim. Şu serinlik bir çöksün. Bir güzel. Yağmur bir yağdı bir geçti. Karıştı <laughs> hava. Allah'ın izniyle bir gidip geleceğim bakalım. Anacığım da geldi. Onunla da bir sohbet alayım. Bu arada ya hep yanlış anlaşılıyorum. Neyse ki daha açıklama <laughs> yapmayacağım. Yani benim demek istediğimi çoğunuz anladınız. Ben biliyorum dünkü açıklamamda ne demek istediğimi çoğunuz anladınız. Yanlış anlayan da ne diyebilirim, bir şey diyebiliyorum. Giderim diyerek söylemek çok yanlış. O da yanlış. Gidiyorsanız bir şey diyemeyeceğim. Saygı duyarım. Ancak saygı duyarım yani. Çünkü ben kimseye bir şey yapmadım. Sadece artık açıklamak yapmak istemiyorum. Kimseye yoruluyorum. Ne bileyim yıllar geçtikçe insan böyle bir şey oluyorsun yani. Ne biriyle böyle bir şey tartışmak istiyorsunuz, ne böyle ne bileyim. Kelimeleri uzatmak istemiyorum ama elimde olmadan aynı yerde buluyorum kendime. Sevmediğim şeyler yani. Onu demek istemiştim. Evet anacığım da burada.
Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Biz burada çok iyiyiz. Bunlar dün çok yağdı bu gece ama bugün çok güzel güneş var.
Gece çok serindi, güzeldi ama sabah yine sıcak.
Serin de güzeldi. Tabii daha sıcaktı.
Bayağı bir sıcak oldu.
He. Siz nasılsınız? İnşallah sizde bu kadar güneş yoktur. Bilmiyoruz da. Nerede o?
Çoğunlukla her yer yanıyor şu anda.
Evet, evet, evet.
Bayağı bir sıcak var.
Çok sıcak varsa yorgansız yatıyoruz, şeysiz.
Herkes uğraşıyor. Çarşafla, <laughs> ancak çarşafla da o da bile alınmıyor daha diyor annem, ne yapsın üstüne alınmıyor.
Alınmıyor.
Bir kevin ki artık hak getire.
Alınmıyor, alınmıyor. Buraların dışı yapıldı, evin dışı. Ondan da çok sıcak oluyor. Onun için ne yapalım? Tabii Allah'tan gelene razıyız.
Aynen. Sağlık olsun.
He. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Allah can sağlığı versin hepimize, cemi cümlemize de. Allah'ım çoluğumuza çocuğumuza da. Allah bu günleri aratmasın.
Amin. Anacığımı da bayağıdır biliyorsunuz video falan yapmadık yani. Emine ile de öyle.
İşte
Bugün de dedim yapalım.
ne yapalım? Allah'ın izniyle inşallah çocuklarımızı işte dinleyecek, söyleyecek. Günler böyle götürüyor. Ne yapalım? Allah inşallah iyidir. Allah bizim ellerimizden tutar, çoluğumuzun çocuğumuzun, cemi cümlemizin ellerinden tutar. İyi oluruz. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Allah'ım ya Rabbim borçlulara reva, dertlilere deva, hastalara şifa olsun.
Amin, amin ya Rabbim.
Ben de ne yapalım işte öyle biz de uğraşık.
Allah'ım sağlık versin.
Git gel içeri git, eve gel. Biraz dışarı çıkıyoruz. Şimdi güneş olduğu için çıkamıyorum. Ancak serine çıkıyorum. Ondan işte Allah sağlık versin her tarafa. Allah kuvvet versin.
Amin.
Allah bol kaller, bolluklar versin Allah'ım. Allah'ım çoluğumuza çocuğumuza, cemi cümlemize de hepsine. Allah çok versin. Allah'ın nesi eksik? Allah'ın adını anın. Her zaman yanınızdadır Allah. Her zaman, her dakika.
Şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbim.
Allah'ın dediğine razı. Güneş de olur, yağmur da olur, biz karışamayız. Kendi yeri.
Evet. Doğru.
Biz bir dünyada bir misafiriz. Allah dinden, imandan, yasından, Kur'an'dan ayırmasın hiçbirimizi.
Amin.
Çoluğumuzu, çocuğumuzu, bizi de cemi cümlemizi. Allah çoluğuma çocuğuma can sağlığı versin.
Amin yavrum, amin. Amin.
Gönül hoşluğu versin. Beden zenginliği versin. Allah ondan sonra bereket versin. Can sağlığı olmak daha iyidir.
Amin.
Allah senin rızkını verir. Bizi Cenab-ı Allah yarattı.
Doğru.
Allah'ım verir rızkını çoluğuma çocuğuma.
Kesinlikle.
Allah. Şimdi çocuklarınızla gezin, dolaşın.
Hava güzelken diyor.
Allah'ım havalar çok güzel. Kar yağınca bir yere götüremezsiniz.
Bak kızımı denize götürme hevesim vardı.
He, he,
Tabii babaannesinde gelmedi de ama yağmur yağdığı için deniz havası kalktı yine.
he. Kalktı.
Ne yapalım çocuğum o kısmet değil.
Kalktı. Taşmıştır yine. Her taraf taşmış.
Gezebiliyorsanız hafta içi.
He, he.
Gezecek. Biz de hafta içi biliyorsunuz çalışıyorum.
Evet. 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 İşte.
Öyle işte ne yapalım. Kısmet. Her kısmet ötesi var mı?
Evet.
Yok.
Tabii tabii. Her şey kısmet olacak.
Kısmetle.
Allah'ın izniyle, cemi cümlemizde, çoluğumuzun çocuğumuzun da bizim de hepimizin Allah. Allah yüzümüzü güldürsün, Allah tutsun ellerimizden.
Amin.
Allah aratmasın bu günlerimizi, cemi cümlemize de bize de.
Amin.
Allah Allah yağmurdan, selden, yağmurdan, yelden, depremden, her türlü afattan bizi de çoluğumuzu çocuğumuzu da cemi cümlemize Allah etsin ya Rabbi, korusun.
Amin yavrum o anam bir tane bir tane. Korusun.
Cenab-ı Allah'ım korusun. Çoluğuma çocuğuma da Allah bol kaller versin ya Rabbi.
Aynen.
Kızımın da Allah dükkanlarına bolluklar, bol kaller versin de çalışsın, ne yapalım.
Amin cümlemize ya Rabbim cümlemize Allah'ım çok versin.
Evet, cümlemize, hepsine, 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 hepsine.
Herkese versin ya Rabbim.
Bak bu sene diyorlar fındık çok diyorlar. Cenab-ı Allah'ımı seveyim, kar yağmadı. Kar yağmadığı için don yakmadı, fındık çokmuş.
Çok şükür.
Allah olanlara bereket versin, olsun, olsun.
Amin.
Ne yapalım?
Veda edelim yavrum.
Hadi size iyi günler. Ya Rabbi Allah iyi günler göstersin.
İyi akşamlar size.
İyi günler. Saat akşama var anne yavrum benim.
İyi günler. Daha iyi günler size.
Allah'a emanet olsunlar değil mi?
Allah'a emanet olun. Cenab-ı Allah'ım, büyük Allah'ımın adını anmadan etçe olmaz bak.
Çok sıcak.
Diyor ki Allah diyor, Cenab-ı Allah diyor, verir diyor hocalar. Allah'a yalvarın diyor. Allah yarattı bizi diyor.
Doğru.
Hocalar okuylar. Ama ben de ya sabah gece akşam namaza duruyorum. De, saat 2'de 3'te yatıyorum. Dua edeyim boyuna. Her şeylere, ölülere, şeylere, dirilere, hepsine.
Anacığımın hep dili her zaman dualıdır.
Yani ben Allah, size de Allah iyilik versin.
Sağ olun yavrum.
Allah bol kallarınızı, bolluklarınızı versin.
Amin.
Hepsinin, çoluğumun çocuğumun hepsini siz. Siz de ben çocuğumun kanalından ayrılmayın.
Ay, severim ben seni.
Allah'ım ömrünüzü uzun etsin. Çoluğumuzun çocuğumuzun, sizin de hepinizin de. Sizin de çoluğunuzun çocuğunuz.
Amin. Amin yavrum, sağ olasın.
Size iyi günler. Allah'a emanet olun.
Sağ ol yavrum.
Allah sizi korusun. Güle güle, güle güle.
Evet arkadaşlar, ben de böyle bir kısa olsun bu vlogumuz. Yine akşam belki nasip kısmet bir vlog daha olursa <laughs> yapacağım inşallah. Avlama falan gidersem de. Görüşmek üzere diyeyim. İyi ki varsınız.
Görüşmek üzere. Güle güle.
İyi ki yanımızdasınız. Allah'a emanet olun.
Güle güle. Allah.
Hayırlı günler efendim.
Kızımın kanalından ayrılmayın. Size rica ediyorum.
Ay severim seni. Severim. Sağ ol bir tanem.
Güle.